Diyormuş, güzel. beş adet hayalet kasası çok güzel. Bir adet karambit hayalet desen. Ne? Mükemmel bir hesap ayarladım. elli level, e, K D'si falan düşük ama bunları kasacağız yayınlarımızda çekilişi açıklayana kadar. Bu hesabı müthiş bir şekilde kasacağız. E, hesap hali hazırda çok fazla bir artısı yok. M P T artı biri, e, M dört A bir falan artı altı, sadece Augo artı dört, e, e, Kar doksan sekiz artı bir. Özelleştirmeleri de çok yok. M dört artı üç dediğim gibi. Ama ben sizler için gittim özel teklif çektim. Yani bunların normalde günü de yoktu. Fakat otuz günlük teklif çektim. Kasalarımızda on beş adet kraliçe kasası var. Zula altına harcadım gördüğünüz gibi. Ve otuz kuantumlu hesap dizeceğim sizin için. otuz kuantum. otuz kuantum. E, zaten şu an hali hazırda hemen göstereyim. A W P, Share ve X C R L. Bu ikisi önemsiz fakat A W P kuantumumuz var. Zaten hali hazırda. Ve bunun üstüne on beş adet kuantum açacağız. Şu harca kazanları da alalım hemen. Şunları da alalım. Ve, e, bu benim, e, ve bu hesabın yanında da küçük bir tane hesap vereceğim böyle. Hani idaretenlik gibi bir şey olacak o da. Böyle kırk bin Z P çıktı bu arada, güzel. O da idaretenlik gibi bir şey olacak. Ee, onu da buldum bir yerden. Yapıyoruz bir şeyler. M dört Mekatronik süngü çıktı bu arada. Platin şans kasasını açalım. üç adet lokum kasası. bir adet Vendetta geliyormuş, güzel. beş adet hayalet kasası çok güzel. Bir adet karambit hayalet desen. Ne? Geliyormuş, güzel. beş adet hayalet kasası çok güzel. Bir adet karambit hayalet desen. Ne? Abi müthiş. Chat var ya, bu çekilişe katılmayan tarihe ayıp eder. yirmi beş bin X P çıktı. elli bir level olduk. Bu çekilişe kat-, yani ben kendi yedek hesaplarımdan katılacağım neredeyse. Müthiş oldu. yetmiş beş bin Z P. iki adet ekstra kasasını da açalım hemen. Kötü şeyler çıkıyor zaten. yedi günlük hızlı doldurma, onu da takalım diyecektim, varmış zaten. İlk bir kraliçelere bir adet kuantum susturucu. otuz bir kuantumumuz oldu. <laughs> altı bin Z P, yirmi beş bin Z P, beş bin X P, yetmiş beş bin Z P daha, iki yüz otuz bir bin, iki yüz altmış altı bin, otuz beş bin daha, seksen bin X P çıktı. altı bin Z P, altı bin Z P daha, yirmi beş bin X P daha, elli bin X P, yüz elli bin Z P.
Bu ne chat? on iki bin beş yüz Z P. Arkadaşlar bu videoyu yayınladıktan ortalama böyle, e, bir, bir iki hafta sonra açıklarım bunu. Yayında açıklarım zaten. Instagram'dan falan da açıklarım hani, e, bu bugün de gölge hayalet desen neler oluyor? bin materyal çıktı, güzel, artı basarız. On iki bin beş yüz Z P. beş yüz materyal. on bin materyal. on bin materyal. Neler yapıyorsun oyun? Neler yapıyorsun? Bu ne oğlum? Chat. Ya bunu şık şık dinleyin abi. Bu ne? Daha kuantum... Bakar mısınız şuraya? Ben Vendetta'lardan başlıyorum. Vendetta M P T yetmiş altı S'i silsek olmuyor mu? Atlantis desenleri açalım. O da güzel bir desen. P doksana çıktı. Bakalım. F N F Atlantis desen. İnşallah kuantumlara da güzel bir şeyler çıkar da. Yani şimdi dört yüz elli bin Z P biriktirdik. Yani ben iyi olduğunu düşünüyorum. Bu arada ikili bomba ve karambit artı altıydı. M dört A bir Atlantis, bir saniye ben, ben bir karambite bakmak istiyorum. Ha, çantadayız zaten. Bıçak karambit artı altıydı. Ve sihir desen çıkardık abi. Ay hayalet abi müthiş. Chat. Şuna bakar mısınız? İnanılmaz bir şey. Yani direkt katılın abi. Direkt katılın ya. Direkt katılın yani. Bu hesap kaçmaz. Auga Neon Reflex çıktı bu arada. Bu hesabın özelleştirmeleri biraz kötü sadece. Onları da kuantumlarla şenlendirmek istiyoruz. Auga bir Neon Reflex daha çıktı. Dediğim gibi ben bu hesabı kasacağım zaten. Öyle birazcık rank falan da kasmaya çalışırız. Ee, Nick'i de öyle çok kötü bir şey değil. Ee, Nick değiştirecek maalesef ama Nick'i de o kadar kötü bir şey değil. Ee, bakalım F N falan Neon Reflex. Neyse bunları yayında açarız. Şu neonları falan. Bıçak desenlerden güzel şeyler çıkabilir. İlk bu onları açayım. Acaba yeni desenler eklendi mi? Kınak yeşil desen. Emir Garan'da refleks çıktı. Maçete mavi en sevdiğim abi. Maçetesiz olmaz zaten.
Karambit yeşil ama hayalet mi ne çıkarmıştık? O unutuyorum abi. Huntsman efsane yeşil ve ilk kuantumumuzu bir tane olan kuantum susturucudan başlayalım. Galile çıktı abi. Her zaman bir Galil kuantum olsun istemişim. Süper kuantumdan Desert Eagle Osmanlı çıktı. Şunlardan da efsane çıkarsa güzel. Deagle abi susturmayı pek sevmiyoruz ama Luger P sekiz çıktı. Tar yirmi bir Raptor çıktı. Mekon çıktı Osmanlı. Şu on beş tane de bundan açacağım şimdi. M P dokuz Osmanlı çıktı. Glock on sekize çıktı. Glock on sekiz güzel. Bir efsane çıktı yanında. Glock on sekize bir tane daha çıktı. Kriss Vector'e çıktı. Bir efsane çıktı burada. M dört A bir ve A W P Fenerbahçe desen. Fenerbahçeli arkadaşlarımız sevinebilir bu olaya. Bakalım bir A W P'miz korsan deseni vardı. Şöyle bir Fenerbahçe desen. Türbün adam akıllı yok ama güzel şık oldu. Şuradan hemen bir tane daha açacağız oradan. Desert Eagle'a. Deagle'a niye bu kadar çok kuantum? beş tane daha açalım bundan. Abi Deagle dört kuantum oldu. Bu ne? M dört A bire ikinci kuantum çıktı. Bu arada arkadaşlar birkaç tane kuantum bırakacağım. Yayınlarda açarız. A W P Raptor çıktı. A W P güzel. A K S yetmiş dört U ve son kuantumumuz olsun süper kuantumdan. Şiar çıktı. Şiar'da da vardı. Da ne yapalım ya? Sadece beş tane destans kuantum bırakacağım. Süper kuantumları bitireyim hadi. U M P kırk beş Truva çıktı. Ya da bütün destans kuantumları bırakayım. M dokuz yüz iki kabus çıktı. Mehmetçik çıktı. Ama ben bunda yani ihtimalin düşük olduğuna inanıyorum böyle güzel kuantumların. Dediğim anda güzel bir şey çıksa. Ya ne yapsak ya? Yemin ediyorum kendimle çelişiyorum şu an. Şu Auga bir artı beş deneyeceğim ilk başta videodayken. Canlı canlı. Şuradan bir makinalı yapalım.
Avuk nerede? Avuk burada. Ben anlayabiliyorum bu arada şeyi. Yandı. Yandı. Aga be. Neyse. Buna bir şey harcayacağım. beş tane bırakacağım ya. Aç destans kuantumları. K T R sıfır otuz beş. Güzel, güzel bir şey. Boru on iki. İdare eder. A K. Meh yani. Famas ve güzel bir şey. M altı elli yedi G. Şu Atlantis desenleri de bir bitirelim artık yani açmayacağım, kendimi tutacağım. Mehmetçik Pro. Mehmetçik. Şöyle bir A W P Atlantis çıksa müthiş olur bu arada. Magnum'a çıktı. Bu arada bilmiyorum, chat'in isteğine göre şeyi de yapabiliriz. Kartiyade de yapabiliriz. Burada zaten bir sürü kuantumumuz. Burada iki hayalet desen gözüme çarptı hemen. Burada zaten fazlalıklar da var. Onları da kartiyade yaparız. Şimdi şu özelleştirden bir, bir bakalım. Şöyle Atlantis Truva yarı uyumlu. Üst eklentimiz ayıp oldu zaten. Ama başka da bir şey yok. M dört A bir geçelim. A W P Raptor çok iyi uydu bu arada. Fenerbahçe desenli A W P'mizde iki kuantum oldu. Bence şık oldu. M dörde bir şey çıkartamadık. <laughs> Makon Osmanlı çıktı. Geçiyorum direkt. Buna neon dürbün çıkmış. Quantum Raptor çıkmış Tar yirmi bire. Viper takalım. Quantum Raptor'la Tar yirmi bir güzel durdu bu arada. Gerçekten şık durdu. Avgumuza iki adet neon refleks çıktı. Dürbünü yoktu galiba, başka analog varmış. Bu hesap bir Fenerbahçeli arkadaşımıza giderse sevinirim. Gerçekten bir Fenerbahçe hesabı oldu. Başka ön eklenti çıkmadı maalesef. Burası böyle. Kar doksan sekize bir sürü şey çıktı ama ben sade kullanmayı tercih ediyorum Kar doksan sekizi. Yani haf susturucudansa sesli alsın daha iyi bence. Burada da bir Galatasaraylı arkadaşlarımıza varmış bir şeyler. Burada bir gümüş susturucu yokmuş. Biz yine bir altına çevirelim bunu. Elit altın ve yıldırım desenli. Bir doksan ateş ediyor abi. Böyle bırak zaten bu otomatik ateş eder.
Şuralara bir bakalım. Koltuğumuz müthiş. Ama transform desen de vardı zaten. Böyle bile çok güzel bence. Deagle'a abi üç kuantum çıktı. Yani istesek bu kadar tutturamazdık. Desen üstte kendi falan. üç tane kuantum çıktı ha. Bak Glock chat. Glock'a laf dedirtmem. Bak Glock'a güzel şeyler çıktı. Buna altın taktık. Ön eklenti Aqua mı yer? Transform daha çok uydu şuradaki kırmızılar. Alt eklenti kullanmayın abi. Buna da kilise. F P S moddan bakalım. İdare eder gibi. Ama çok bir uyum yok. Karambiti diyecek laf yok abi. Müthiş ya. İnanılmaz. Ya burada Mehmetçiğe falan çıktı bir şeyler. Bu neydi? Kuantum Galil. Keleşimiz müthiş. İkisi yetmiş dört. Aa, L on bir müthiş he. L on bir inanılmaz oldu. Neyse arkadaşlar, yani pek de laf demeye gerek yok. Bunları da açarız zaten yayınlarda. Başka da bir şey kalmadı zaten adam akıllı. Güzel Z P çıkarttık hesaba. Şu setlere dizelim en azından. Bir M P T kalsın ikiye. A U G'u koyalım hemen. Bir M P T, iki M dört koyalım hadi. üç A U G. Nişancılardan dört Kar doksan sekiz, beş A W P, altı A W P, altıya da A W P koyalım. Güzelleştirme yaparız. Tabanca sniper kısmına Glock on sekiz, taarruza Deagle koyalım. Deagle'ımız artı üçmüş bu arada. Bıçağı tabii ki hayalet. İkili bomba artı altımız güzel. Ve bunda da hepsine siz koyalım. Hatta bir yüz tane daha alalım. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar oldu. Yani hesabı dizmeye devam edeceğiz şeyde, canlı yayınlarda. Yani full kasacağız. Kasmaya devam edeceğiz. Ee, ben güzel bir hesap olduğunu düşünüyorum yani. Yani çok fazla bir keşkem olmadı bu hesapta. Hani güzel S P çıkardık en azından. Yani tek keşkem inşallah, yani keşke değil de, yani umudum inşallah şu beş kuantumdan güzel şeylere çıkartırız yayınlarda, dediğim gibi açacağım bunu. Ee, E, çekilişe katılmak için arkadaşlar yapmanız gerekenleri e, bu e, yoruma e, kanalıma abone olun, videoya like atın ve DLive kanalımı takip edin. Yorumlara da Instagram iletişim adresinizi bırakın. E, bu çekilişi dediğim, bu hesap çekilişini dediğim gibi iki hafta sonra falan e, DLive kanalımdan açıklarım. Zaten e, ileride bir video atarsam, yani bu videodan sonra bir video daha atarsam onda net bir tarih veririm diye düşünüyorum. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi e, ne diyeceğimi unutup duruyorum. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Bu müthiş karambit, müthiş hesabı kazanmak istiyor. Ee, kazanmak isterseniz herhalde. Yani ben öyle düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.